Evet, şimdi biliyorsunuz bu Z kuşağının kafayı benle, benim de onlarla bozmuş olduğum bir kısmı var. Çöp. Bildiğin çöp. Yani boşu boşuna oksijen tüketen döl israfı tipler. Bunlarla alakalı size biraz bir şeyler okuyacağım. Zaten elimde tablet tutmamın sebebi de bu. Gerçi bu herifler o kadar zeki ki benim anlatacaklarıma ya da anlattıklarıma, okuduklarıma konsantre <laughs> olmak yerine kolumdaki saate, ne bileyim elimde tuttuğum tablete konsantre oluyorlar ya da saçıma sakalıma. Bilmiyorum ya, Allah akıl dağıtırken bunlar neredeymiş? Laf söylediğim zaman da laf söyledi oluyor. Zeki bir insan anlatılanlara konsantre olur. Karşısındakinin saçına, sakalına, elindekine, kolundakine değil. Ya? Her neyse, şimdi sizlere şöyle söyleyeyim. Bu benim söylediğim Z kuşağının ne yazık ki %70-80'ini oluşturduğunu düşündüğüm kesimle alakalı. İlk evvela sizlere biraz bir şeyleri Wikipedia'dan, Türkçe Wikipedia'dan okuyacağım. Daha sonra da bir gazetede, üniversitede psikiyatr olarak çalışan birisinin bunlar hakkındaki yorumundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki bu adamlar mesela çamur atmaktan ve bahane üretmekten daha iyi bir şey yapamıyorlar. Ve bana attıkları en büyük çamur da, hatta bunu yapan bir de malcı, ne bileyim rezil bir abileri vardı ki o da yerle yeksan oldu gitti. Öyle söyleyeyim. Bu ben akıl hastasıymışım. Yapma. Keşke olsam, keşke. Yani her gün çalışmak yerine sırt üstünde güzel bir maaşla yatarım. Yani benim için sakıncası yok. <laughs> Ama ne yazık ki akıl hastası değilim. Şimdi gelin bakalım asıl, asıl akıl hastası kim? Hep birlikte ona bakalım. Şimdi Türkçe Wikipedia'da bunlarla ilgili tabii ki bir artikel söz konusu, bir makale ve buradan bir kısmını okuyorum size onun. İyi dinleyin. Arada tabii ki kendi yorumlarımı da vereceğim, ekleyeceğim. Z kuşağındaki ergenler ve genç yetişkinler daha yüksek alerji oranlarına, daha yüksek farkındalık ve zihinsel sağlık sorunları tanılarına <laughs> sahiptir. Şimdi benim bir şey söylememe gerek yok. Ne diyor burada? Zihinsel sağlık sorunları tanılarına sahiptir. Yani bildiğin deli. Tımarhanelik deli. Ne? <laughs> Bu yüksek farkındalık da bu iyi bir şey değil. İyi bir şey değil. Bir şeylere konsantre olmanızı engeller. Hani az önce bahsettim ya, kolumdaki saat, elimdeki tablet ya da saçıma sakalıma takmaları. İşte sebep bu. Adam asıl konsantre olması gereken yere konsantre olmadığı, başka şeylerle ilgilendiği için başarısız oluyor. Başarısızlıklarının en büyük sebeplerinden biri de bu.
Evet, her neyse devam edelim. Ve uykusuzluk olasılıkları daha yüksektir. Uykusuzluk. Neden uykusuzluk? Durmadan burnunu köküne kadar tabletin, cep telefonunun, bilgisayarın içine sokarsan, normal hayatını unutup da akıl hastası misali bilgisayarın içinde yaşarsan bir çeşit olacağı budur. Ve bu tip bireylerin sağlıklı aile kurmaları ya da toplumun sağlıklı bireyleri olmaları da mümkün değil. Bu şekilde imkansız. İstediğinizi söyleyin. O yüzden azıcık bu videoyu izleyenler arasında kafası çalışanı varsa ona en büyük tavsiyem bir an önce bilgisayarın, cep telefonun, tabletinle daha az vakit geçir, daha fazla dışarıya çık. İnan bana çok daha iyi olacak her şey. Evet, devam edelim. Birçok ülkede Z kuşağı gençliğinin zihinsel engelli ve psikiyatrik bozukluklara sahip olma olasılığı önceki nesillere göre daha fazladır. Görünen köy kılavuz istemez. Pardon. Oh, pardon. Görünen köy kılavuz istemez. Ben size ne diyorum? Bu çocuklarda diyorum akıl hastalığı had safhada. Bana yazan, benim hater kitleme giren Z kuşağı mensupları bir bakın. İçlerinde bir tane normal olanı yok. Kafası normal çalışanı yok. Akıl hastası. Ağır derecede akıl hastası tipler. Bu kadar basit. Görünen köy kılavuz istemez. Ve burada yazan da farklı bir şey değil, görüyorsunuz. Evet. Dünyanın her yerinde Z kuşağı üyeleri elektronik cihazlara daha fazla ve kitap okumaya eskisinden daha az zaman harcamaktadır. Hani siz kitap okuyordunuz? Hı? Bu adam kitap okumamış, cahil. Ulan siz benim okuduğum kitabı, hayatımda okuduğum kitabı acaba bakalım okuyabilecek misiniz ömrünüzün sonuna kadar? Geri zekalılar. <laughs> Alın buyurun. Ben söylemiyorum. Bunlar istatistiklere göre yazılmış şeyler. Bu dikkat süreleri ve kelime dağarcıkları üzerinde doğru, evet, dikkatsiz ve aynı zamanda kendilerini profesör sanan, nasıl desem, kelime dağarcıkları oldukça dar, geri zekalı tipler. Geçenlerde bir tanesi gelmiş, aklı sıra lugat ezberlemiş, sözlük ezberleyip gelmiş gibi konuşurken Osmanlıca kelimeler, işte pek fazla insanın kullanmadığı kelimeler falan, daha doğrusu eski Türkçe'ye ait diyebileceğimiz kelimeleri konuşuyor fakat bir sorun var. Geri zekalı konuştuğu kelimelerin ne anlama geldiğini bilmiyor. Nereden mi biliyorum? Kurduğu bir cümlede yakaladığım kelimeler yerine oturmuyor. Artık o kelimeleri ne olarak öğrendiyse kelimelerin anlamından haberi olmadığını eminim. Evet.
Bu bu kadardı. Şimdi de <clears throat> Kartepe gazetesi, muhtemelen herhangi bir yerel gazete olsa gerek diye düşünüyorum. Haklarında çıkmış olan bir makaleden biraz alıntı yapacağım. Z kuşağı kendilerini hayattan soyutluyor. Makalenin ismi. Doğru. Bir hayatları yok ki soyutlasınlar. Bildikleri tek şey çamur atmak. Burunları, kıçları tavanlara değiyor egolarından. Bir de bana egolu derler. Ne? Ondan sonra onun dışında çamur atmanı bir de çok iyi bahane uydururlar. Mesela et yemeyeh, et yeseydim Mr. Olympia olacaktım. <laughs> Et yemeyemiş. Ondan sonra Mr. Fuck off. <laughs> Fuck off. Lütfen fuck off. <laughs> Evet. Biraz burada kusura bakmayın, zaman geçecek ben bunları şey yapana kadar. Daha evvel okudum, bu makalenin tamamını okudum. Fakat burada bazı yerler var ya cidden can alıcı. Kimmiş bu? Gerçek sonlar şey. Teknolojinin içinde doğan ve bilgiye ulaşmada zorluk yaşamayan Z kuşağının gerçeklik konusunda sorunlar yaşayabildiğini söyleyen uzman psikolog Betül Çubuk, fikirlerini genellikle internet üzerinden birbirleriyle paylaşan yeni kuşak gençlerin idealist olmadıkları için iş hayatında da sorumluluk almaktan çekindiklerini ifade etti. Doğru. Doğru. Şimdi idealist herifin değeri yok ki. Neyin idealisti olacak? Hiçbir değeri yok. Ne demiştim ben? Dur bakayım. Nerede? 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 Ben size Z kuşağının değerini göstereyim. Bak bu elimde tuttuğum da onların değerlerinden biri. Ama dur bakalım. Bir videomda gösteriyordum. Burada da gösteriyor. Anladı bazı. İşte bu. Z kuşağının değeri. Bütün değeri bu. Bunun dışında başka bir değeri yok. Anlatabiliyor muyum? Bütün değeri bu. Ver bunu, istediğini yaptır. Ülke kötület, din düşmanlığı yaptır, İslamofo istediğini yap. Bunu verdin mi yaptıramayacağın şey yok bunlara. Her neyse. Yine dersiniz kötülüyor. Kötülemiyorum. Gerçekleri söylüyorum. Bakalım devam edelim. Gerçeklik noktasında zorlanıyorlar. Baş etme mekanizmalarının düşük olduğunu dile getiren klinik psikoloğu Betül Çubuk, her şeyi internet üzerinden öğrenmeye alışkın oldukları için gerçek hayattan kendilerini biraz soyutlayabiliyorlar. Öfkelerini ya da fikirlerini internet üzerinden birbirlerine iletebiliyorlar. Bu durum onları gerçeklik noktasından biraz uzaklaştırıyor. Ben her zaman ne diyorum size? Hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Buyurun. Uzman psikolog ve bu kadın bir üniversitenin psikiyatri bölümünde çalışıyor yanılmıyorsam. Burada makalenin devamında var zaten kimdir, nedir, ne değildir ama uzman psikolog. Ha? Ne diyorum? Gerçeklikten diyor biraz uzaklaşıyor. Ben de diyorum ki hayal dünyasında yaşıyorlar. Kısa ve öz hayal dünyasında yaşıyorlar. Evet.
Bu durum onları gerçeklik noktasından biraz uzaklaştırıyor. Üniversite hayatında sorumluluk almaya başladıklarında ya da bu sorumluluğu başkalarına atamadıklarında problem yaşıyorlar ve genelde bu nedenle terapiye geliyorlar. Buyurun. Buyurun. Daha yani genç yaşınızda terapiye ihtiyacınız var. Bir de bana mı akıl hastası diyorsunuz? Ha? Fuck off lütfen lan. Ulan siz benim geçtiğim yollardan geçseniz, siz benim yaşadıklarımı yaşamak zorunda kalsanız ki ona bile gerek yok. Normal, normal bir aileden çıkma bir çocuğun yaşadıklarını yaşamak bile sizi mahveder. Sizi mahveder. Neden biliyor musunuz? Çünkü zayıfsınız. Bu kadar basit. Hoşunuza gitse de gitmese de felaket zayıf tiplersiniz. Mental olarak da fiziksel olarak da. Ve yapmanız gereken bana göre en önemli şey mental ve fiziksel olarak kendinizi güçlü duruma getirmek. Anlatabiliyor muyum? Evet. Az çalışıp çok para kazanmak istiyorlar. Doğru. Doğru. Paraya tapıyorlar. Resmen paraya tapıyorlar. Her insan parayı sever. Ben de parayı severim. Lakin paraya tapma durumu bir daha başkadır. Para için bana yaptırabileceğin şeyler vardır, yaptıramayacağın şeyler vardır. Anlatabiliyor muyum? Biliyorsunuz tatile gitmeden önce işimden istifa ettim. Şu anda bir işim bile yok bu videoyu çektiğim dönemde. Şimdi birisi gelse bana 1 milyon dolar atsa masanın üstüne ve bana dese ki ülkeni kötüleyeceksin. Ona söyleyecek tek bir şeyim var. Fuck off. <laughs> Aynen böyle. Anlatabiliyor muyum? İnsanların değerleri olmalı. Değerleri olmalı. Bırakın ülkemi, Avusturya'yı bile kötülemem. Anlatabiliyor muyum? İnsanların değerleri olmalı. Değerleri. Eğer ki insanların değerleri yoksa o insanlardan korkacaksınız. Devam edelim. Z kuşağının genelde meşhur olmak ve daha kısa sürede para kazanmak gibi amaçlarının olduğunu, isteklerinin ise Y kuşağı ile, bu benim kuşağım oluyor, benim jenerasyonum, kuşağı ile biraz daha farklı olduğunu söyleyen Çubuk, Y kuşağı işin içinde olmak isterken Z kuşağı ise sorumluluklardan bağımsız daha kolay para kazanılan meslekleri tercih ediyorlar. Alan mesleklerinden çok genel olarak yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve onları daha az yoracak sosyal medya ile ilgili meslekleri seçiyorlar. Görüyor musunuz? Tembelsiniz dediğimde bana kızıyorsunuz. Buyurun. Buyurun. Ne? Evet. Nerede kalmıştık? Üniversite tercihlerinde genelde grafik ve sosyal medya ağırlıklı teknolojinin yoğun olduğu bölümleri düşünüyorlar. Grafik sosyal bölümü eşit ağırlıkla ilgili ise iç mimarlık seçiliyor. Çünkü onlar için o meslek güzel unvan ve tanınmışlık veriyor. Adamların işi gücü yani unvanım olacak, herkes beni tanıyacak, meşhur olacağım, para.
İğrenç bir şey. Benim adıma iğrenç bir şey. Tamam, istekleriniz olabilir ama bu şekilde olması gerçekten iğrenç ve aşağılık bir durum. Evet. Psikolojiyi de daha alan içerisinde herkes onlara bakacak <laughs> diye istiyorlar. Bir de bana mı primci diyorsunuz lan? Lan siz anadan doğma primcisiniz. Anadan. Ha, tıpkı idolünüz Cenk gibi meşhur olmak için kıçınızı satmaya hazırsınız. Buyurun. Burada da söylenen bundan farksız bir şey. Hukuk gibi onları daha sert yoracak, daha fazla çalışacak meslek tercih etmiyorlar. Yani. <laughs> Ah. Evet, burada. Şimdi bir saniye. Biz onları anladıkça kuşak çatışması azalacaktır. 1980 doğumlularla yani X kuşağı ile anlaşmazlıkların yaşandığını 1980 X kuşağının sonuna denk geliyor. Onu söylemek lazım. Burada biraz sanırım hata yapılmış. X kuşağının biraz daha üstü, yani şimdiki 50 yaş civarı, 50 yaşa yakın bunlar. Onlardan sonra zaten 60 yaş, 65 yaş ve üzeri baby boomer dedikleri bunlar bizim babalarımızın jenerasyonu. X kuşağı da aslında Z kuşağının babalarının jenerasyonu ve belli ki anne babalarıyla da sorunları var bunların. Tamam, o bizde de vardı. Olabilir de. Y kuşağı ile aralarının ise biraz daha iyi olduğunu dile getiren Çubuk sözlerine şu şekilde devam etti. Biz onları anlamadıkça sanki sadece internetten anlıyor ve hiçbir şeyleri algılamaya zekaları yetmiyor gibi davrandıkça öfkeleniyorlar. Doğru. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten zeka seviyesi düşük bir nesil. Gerçekten yani karşımda onlarla konuşurken Charlie ile konuşuyormuş hissine kapılıyorum. İçinde çok nadir var dediği bu %20'lik kısmı. Onlarla konuşurken ben bile bir şeyler öğreniyorum. Bütün deneyimime rağmen, yaşıma rağmen. Ama çoğunluğuyla konuştuğumu sanki Charlie dile geldi benimle konuşmaya çalışıyor. Başka bir şey değil. Her neyse, devam edelim. Öfke zaten saldırı. Ben diyorum ya bakın, saldırganlıkları kapkara cehaletlerinden geliyor. Kapkara cehaletlerinden. Evet. Kendilerini duyurmaya çalışıyorlar ve bu sefer sosyal medyada öfkelenmeye başlıyorlar. Bu yüzden yeteneklerine uygun davranabilirse kuşak çatışması da azalacaktır. Neyinin, hangi yeteneğine? Hangi yeteneğine? Yani ideali olmayan, nasıl desem, tek hayatının anlamı para olan insanın yeteneği ne olacak?
Anlatabiliyor muyum? Hani yeteneği olsa bile o insan o yeteneği hiçbir zaman kullanamaz. Bu arada bu videoya başlık olarak bir atmıştım. Bu videonun ikincisi, üçüncüsü, belki dördüncüsü de gelir. Çünkü makale biraz uzun, burada bitiremiyorum. İçinden çıkartmak istediğim başka şeyler de var. Fakat görüyorsunuz uzman psikologlar bile hakkınızda nasıl konuşuyor. Şimdi iyice bir düşünün bakalım, akıl hastası olan kim? Ben miyim yoksa siz misiniz? Bir sonraki videomuzda görüşürüz.